Evet, ben Halil İbrahim Çankaya. Yeni başlığımızla bir aradayız. Yeni başlığımız ADAPTASYON VE DOĞAL SEÇİLİM. İkinci ünitenin dördüncü başlığı bu. İlk olarak adaptasyonla başlayacağız. Diğer adı da çevreye uyum. Yani doğa mucizevi bir olay. Doğa. Ee, çevrenize dikkat ettiyseniz e, canlıların hep kendi hayatlarını sürdürebilmek için çevresiyle uyumlu bir şekilde yaşamaya çalıştıklarını görmüşsünüzdür. İnsan ırkı dışında. Biz sadece çevreye zarar veriyoruz. Bizim dışımızdaki diğer canlılara bakarsanız işte kimi e, avcısından kaçmak kaçmak yerine onu ürkütmek amacıyla işte bazı kelebeklerin e, şeylerinde kanat gibi yapılarında göz desenlerinin, kaplan göz desenlerinin bulunduğunu görmüşsünüzdür. Ya da bazı işte çekirgelerin otların arasında iyi saklanabilmek için yeşil renk aldığını görmüşsünüzdür. Gibi farklı farklı örneklerimiz var. O zaman bakalım adaptasyon ne demek, çevreye uyum ne demekmiş? Canlıların belirli çevre koşullarında yaşama ya da üreme şansını arttırmak için sahip olduğu kalıtsal özelliklerin tamamına. O zaman adaptasyonların hepsi kalıtsaldır. Birinci olarak bunu söyleyebiliriz. İkinci olarak ne söyleyebiliriz? Adaptasyon canlıya avantaj sağlaması lazım. Yaşama avantajı, yaşama şansını arttırması ya da üreme şansını arttırması lazım. Adaptasyonla ilgili işte birkaç tane videomuz var. O videoları izleyelim.
ತಗೊಳುತ್ತೆ.
ಹ್ಞೂ
ಹಿಂಗೆ ಹಿಂಗೆ ಮೇಲಕ್ಕೆ ಕೆಳಕ್ಕೆ ಸುಮಾರಾಗಿ ಮಾಡು.
ಹಾಂ
ಈಗ ಹಂಗೆ ಇಟ್ಕೊಂಡಿರು. ಇನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ಈ ಕಡೆಗೆ ತಗೋ, ಹಿಂಗೆ. ಹಾಂ, ಹಂಗೆ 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 ಕರೆಕ್ಟ್.
ಹಾಂ ಹಾಂ ನಂಗೆ ಹೆದರಿಕೆ ಆಗ್ತಿದೆ, ಬಿಟ್ಬಿಡ್ತೀನಿ ನಾನೀಗ. ಹಾಂ, ಕಾಣಿಸ್ತಿದೆ.
ಕಾಣಿಸ್ತಿದ್ಯಾ? ನಾನು ತೋರಿಸ್ತೀನಿ ಇವಾಗ. ಇಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ ಅಂತ ತೋರಿಸ್ತೇನೆ.
ಹಾಂ, ಸಾಕು. ಹ್ಞೂ ಹಾಂ ಹಾಂ ಹಾಂ, ಸಾಕು. ಹ್ಞೂ, ಸಾಕು ಬಿಡಿ, ಸಾಕ್ರಿ, ಸ್ಟಾಪ್ ಮಾಡಿರಿ ಇದನ್ನ.
ತಿರ್ಗಾ ಅದು ಹಂಗೆ ನೋಡು, ಹೆಂಗೆ ಹೋಗ್ತಿ ನೋಡು.
ಹ್ಞೂ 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 ಹ್ಞೂ
ಕಾಣಿಸ್ತಿದ್ಯಾ? ಕ್ಲೀನಾಗಿ ತಕ್ಕೊಂತಿದ್ಯಾ ಫೋಟೋನ?
ಸಾರಿ, ಬಿಟ್ಬಿಡ್ರಿ, ನಾನು ಬಿಟ್ಬಿಡ್ರಿ, ನಾನು ಬಿಟ್ಬಿಟ್ಟು ನಾನು ತಗೊಳ್ರಿ ಇದನ್ನ ನೀವು.
ನೋಡು.
ಕೂದಲೆಲ್ಲ ನಿಂತ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟು.
Ah, I see.
Şimdi e, adaptasyonda bazı e, adaptasyonlara bakacak olursak, e, örneğin mesela balıkların tek seferde suya milyonlarca yumurta bırakması. Şimdi bizim bunun bir adaptasyon olduğunu bilmemiz lazım. Bir de neden olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü soruda bize bazen bunun neden, nedenini de soruyor. Adap-, eğer balıkların tek seferde su gibi tehlikeli bir ortama az sayıda yumurta bıraktığını düşünürseniz, e, kimi bozulabilir, kimi çürüyebilir, kimi e, yapısı değişebilir, kimi diğer balıklara av olabilir. Bu yüzden tek seferde milyonlarca yumurta bırakır ki spermle denk gelip üreme şansını arttırmak içindir. Ya da işte e, develerin işte kirpiklerinin uzun olması gibi, az önceki örnekte olduğu gibi. E, bu sayede kum fırtınalarından kaçabiliyorlar. Her canlının kendi yaşama şansını arttırmak için ya da üreme şansını arttırmak için farklı farklı adaptasyon özellikleri, özelliklerine sahip olduğunu görebiliyoruz. Diğer kavramımız <clears throat> doğal seçilim. Diğer adıyla da doğal seleksiyon. Yani doğanın seçmesi. Doğa neyi seçiyor? Güçlü olan canlıyı seçiyor. Kimse zayıfı kabul etmez.
Canlıların doğadaki yaşama şartlarına adaptasyon sağlayanların, bu önemli bir kavram. Demek ki doğal seçilimin temelinde adaptasyon varmış. Adaptasyon sağlayanların hayatta kalıp adaptasyon sağlayamayanların yok olmasına. O zaman ben adaptasyon sağlayabilenlere güçlü bireyler, sağlayamayanlara ise güçsüz bireyler diyebilirim. Sağlayamayanların yok olmasına doğal seçilim, yani doğal seleksiyon denir. Yani güçlü olan hayatta kalır, zayıf olan yok olur. Peki neler sebep oluyor? Yani bir canlı neden doğal seçilime uğrayabilir? Birincisi rekabet olabilir. Kendi türü içerisinde, atıyorum mesela eş bulma konusunda iki aslanın birbiriyle kavga edip diğerini parçalaması gibi. Ya da iklim olabilir. Ee, havalar birden aniden soğumuştur o bölgede. O tür içerisinde, e, oradaki canlılar içerisinde bazıları soğuğa dayanıklıyken bazıları dayanıksızdır. Dayanıksız olanlar ölür. Ya da beslenme. İşte e, şöyle düşün, kayalık bir yer düşünün. Kayalık bir yerde bir e, sivri gagaya sahip olan, yani o diplere gagasını sokup beslenebilecek olan bir canlı ile bir kuş ile gagasının düz olan, oralara ulaşamayacak olan bir canlıyı düşünürsen, o ulaşamayacak olan canlı güçsüzdür, zayıftır, zamanla yok olacaktır beslenemediği için. Ya da hastalıklar, bir hastalık gelir, senin işte o canlının vücudunda bir direnç vardır bu hastalığa karşı. O hayatta kalırken dirence sahip olmayan canlı ise yok olur. Buradaki güçten kastımız kas gücünden bahsetmiyoruz. Buradaki güçten kastımız oradaki e, durumdan bahsediyoruz. Örneğin mesela e, şöyle düşün, doğa ilk var olduğunda e, zürafaların her yerde uzun ve kısa zürafaların olduğunu düşünün. Ama ağaç dalları yüksekte. Dolayısıyla kısa boyunlu zürafalar uzun dallara ulaşam, ulaşamıyorlar. Sadece uzun e, boyuna sahip olanlar ulaşabiliyor. Bu durumda o zaman güç dediğim şey uzun bir boyuna sahip olmaktır. Ya da e, bir ağaç dallarının arasında saklanabilen bir bukalemunu düşünün. Bukalemun renk değiştirip oraya uyum sağlayabilirken başka bir kuş türü orada renk değiştiremiyor. Burada güç renge uyum sağlayabilmektir. Yani ortama uyum sağlayabilmeyi biz güç olarak adlandırabiliriz. Güçlü olan hayatta kalır, zayıf olan ise yok olur. Doğal seçilimler adaptasyon ile gerçekleşir. Az önce bahsettiğimiz gibi. Diğer kavramımız varyasyon. Varyasyonda iki canlı türü birbirinin aynısı olmak zorunda. Yani aynı türe sahip canlıların kazanmış oldukları farklı adaptasyonlara biz varyasyon deriz. Yani tür içerisindeki çeşitlilik deriz. Ekranda da görüyorsunuz şu anda farklı canlıların sağlamış olduğu çeşitlilikleri. Aynı türe sahip canlılar bunlar. Farklı çeşitliliklere, tür içerisinde çeşitliliğe sebep olabiliyorlar. İki, e, bu kısmımız da bitti. Gelecek ders genetik ve genetik mühendisliği ve biyoteknoloji diyeceğiz ve ikinci üniteyi bitireceğiz. İyi çalışmalar dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.